Selamünaleyküm değerli Ruhr-A TV izleyicileri. Bu haftaki konuğumuz Ekrem Bakır. Ekrem abi hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk. Allah razı olsun.
Evet, hiç vakit kaybetmeden Ekrem Bakır'ı kendinden bir dinleyelim abi.
Adım Ekrem Bakır. 1967 Zonguldak Devrek doğumluyum. 1992'nin sonunda Almanya işçi ailesi olarak geldim. Çeşitli yerlerde çalıştık. Son 4 seneden beri Ruhr bölgemizde görevliyiz. Bunun yanında 3 tane çocuğumuz var. Hepsini evlendirdik. Torunlarımız var. Torunlarımıza kavuştuk. Allah herkese nasip etsin. Evlatlarımız çalışıyorlar. Bizler de hem aile hayatını hem de bölgemizin iş hayatını beraberce sürdürmeye gayret gösteriyoruz.
Hasene tarafından birkaç defa görevlendirildin diye biliyorum. Hangi yıllarda ve hangi ülkelere abi gittin?
Evet, 3 defa gittim Hasene görevlisi olarak. 2015 yılında memleketim Zonguldak ve Karabük, Batı Karadeniz bölgesine kurban görevlisi olarak gittim. 2 sene sonra Kırım'a gittim. Kırım'da yine kurban görevlisi olarak gitmiştim. Ve akabinde de Afrika'nın Çad ülkesine, Ruhr bölgesi olarak oradaki yetimhanemizin açılışına gitmiştik.
Yani beraber gittik oraya abi. Orada da çok anımız var aslında.
Evet. Evet, evet.
Yani Çad'la alakalı çok farklı tabii izlenimlerimiz var. Onunla alakalı da özel bir program yapacağız. Hem yetimhanemizi tanıtacağız hem de oradaki kardeşlerimizin duygularını sizlere aktarmaya gayret edeceğiz.
İnşallah.
Abi senden bir iki tane anı alalım. Daha sonrasında Çad'dan da anı alalım senden.
Eyvallah.
Neler seni nasıl etkiledi Çad'daki çalışmalar ve kurban çalışmalarıyla alakalı da hatıralarını alalım abi.
Şimdi memleketime gittiğimde giderken bir ön yargı vardı Türkiye'ye gittiğimizde. Burada 2015 yılında kurban görevlisi olarak gittiğimizde hani Türkiye'de, memleketimizde aç insan var mı diye düşünüyorduk ama tabii bunları kendimiz yaşadık, gördük. Hakikaten Türkiye'de de ihtiyaç sahibi arkadaşlarımızın, ailelerinin olduğunu tespit ettik. Öncelikle Zonguldak verilmişti bana ve ilçeleri. Sonradan tekrar bir telefon açtı Hasene görevlimiz. Karabük'te verildi. Oradaki genelde o zaman gittiğimizde Suriye'den gelen arkadaşlar, aileler vardı. Onların evlerine genellikle gittik. Öğrencilerin evlerine gittik. Oradaki İmam Hatip Lisesi Ki arkadaşlarımız bize yardımcı oldular. Sağ olsunlar. Mesela Karabük'te çok yardımcı oldular. Sabah gitti, akşama kadar beraber kurban etleri dağıttık. Onlara da buradan selam gönderiyorum, teşekkür ediyorum. Ara sıra yine telefonlaşıyoruz, görüşüyoruz. Ve akabinde 2 sene sonra Kırım'a gittiğimizde, Kırım yolculuğumuz öncelikle buradan Moskova'ya gidiyoruz. Moskova'dan Kırım'a uçuyoruz. Ve Kırım'da oranın Müftü Bey ile görüştük. Randevu aldık 15 dakikalık. Fakat 15 dakikalık randevuyu bize 2 saate yakın bir randevu sundu. Nedeni de yaşamış olduğu sıkıntıları bize anlattı. Oradaki Tatar Türkleri, Kırım Türkleri, Yedizlerle beraber yaşamış oldukları sıkıntıları anlattılar bize. Ve kendileri o kadar bir yoğun tempo içinde çalışıyorlar ki oradaki Türkleri ve Müslümanları koruma açısından.
Biraz hani problemler derken biraz o problemleri de açabilir misin abi? Ne gibi bir yani zulümse zulüm, sıkıntıysa sıkıntı görüyorlar. Onları da biraz anlatarak daha sonrasında bizim kurban çalışmalarımızı anlatır mısın abi?
Evet, şimdi orada Müftü Bey'in anlattığı 15-20 sene evvelinde bunlar sürgüne gönderilmişler. Bu sürgün sırasında işte dedesini kaybettiğini, yakınlarını kaybettiğini, onların ölümüne şahit olduğunu anlattı. Hem ağlıyor hem anlatıyor. Tabii insan duygulanıyor. Oradaki insanların, Türklerin, Müslümanların aslında bu hani kurbandan, etten ziyade eğitime ihtiyacı olduklarını anlattı. Eğitim için bize yardım edin. Kırtasiye konusunda, okul konusunda, eğitici konusunda yardımcı olmamızı istirham etti. İsteği bizden oradaki Türkleri yalnız bırakmamak, eğitim konusunda her türlü desteği vermek ve Türk bayrağının altında olduklarını hissettirebilmek Müftü Bey'in istediği. Ve orada yine onun akabinde <clears throat> köylere kurban dağıtırken gitmiş olduğumuz bir, şimdi ismini hatırlamıyorum, çok güzel bir yer. Oradaki ilçenin ya da ilin bütün yani Müslümi ve gayrimüslimi hepsi oradalar ve bütün bir alanda bayram kutlaması yapıyorlar ve burada güreş yapıyorlar. Yani bizim normal ata güreşimiz gibi değil ama onların dilinde bir farklı bir güreş yapıyorlar. Orada bize bir konuşma fırsatı verdiler. Kendimizi tanıtma fırsatı verdiler. Neden burada olduğumuzu tanıtma fırsatı verdiler. Biz orada hastanemizi anlattık. Hastanemizin yapmış olduğu gerek kurban, gerek Ramazan, gerek yetim, gerek su kuyusunu projelerini, yani bütün diğer projeleri anlatma fırsatı bulduk. Onlar çok memnun oldular, çok sevindiler. Teşekkürlerini sundular, dua ediyorlar bizler için.
Orada yaşamış olduğumuz bir sıkıntı olmadı. Daha aksine oradaki görevli arkadaşlarımız bize oranın tarihini anlattılar ve yaşamış oldukları aile yaşantılarını, Türklerin yaşamış olduğu aile yaşantılarını anlattılar. Şu kadar bir sıkıntıları var. Yedizlilerle beraber namaz vakitlerinde bir sıkıntı yaşadıklarını anlatıyorlar. Mesela oradaki namaz vakitleri nasıl oluyormuş? Efendim İmam Efendi ya da Müezzin Efendi ezan okunuyor. 20 dakika sonra herkes namaza geliyor. Öyle bir şeyleri var. Tabii bizim kültürümüzde ezan okunduğu zaman hemen namaza duruyorsunuz. Bana bir ara görev verildi. Bir vakit namazı kıldırmak nasip oldu. Hatta iki yerde. Beraber farzını kıldıktan sonra baktık ki diğer mezhepte olan insanlar hemen terk ettiler. Bunların nedeni sorduğumda hani bizlere, Türklere fazla iyimser bakılmadığını, yani Yedizlerin ne olduğunu <clears throat> biz sonradan öğrendik. Yediz'in ne demek olduğunu öğrendik.
Çat'tan da abi bir iki tane anını alalım mı senin?
Evet, Çat, hani derler ya, hacca giden insanlar hacca gider gelir, anlatırlar hikayelerini ama hac anlatılmaz, yaşanır derlerdi. Çat da aynı böyle. Hamdolsun bölgemiz, Hasene Başkanımız sizin önderliğinizde, bölge başkanımızın önderliğinde orada Hasene'mizin yapmış olduğu ve Ruhr bölgemizin bütün sorumluluğunu üstlenmiş olduğu bir tane yetimhanemiz vardı. Onun açılışına gittik beraber. Orada beni ilk duygulandıran zaten oradaki yetimhanenin dış kapısının açıldığında, hatırlarsanız dış kapısının açıldığında o yetim çocuklarımızın hani biz dualarla karşılaması çok farklı bir şey. Yani onu da yaşanır, yaşanması lazım.
Ben özellikle daha önceden gittiğim için hem inşaat safhasında hem bu çocuklar beni daha önce de gördükleri için ben özellikle bizle beraber gelen abilerimizi, hocalarımızı önden gönderiyorum. Tabii çocuklar böyle bir ürkek halde oluyorlar ve daha sonrasında benim girdiğimde o çocukların bana koşuşlarını hepsi tamah ediyor. Ya bu çocuklar sen ne yaptın da bu kadar bu çocuklar senin yanında böyle koşuyor falan. İkinci gittiğimizde de aynı. Hem Abdullah Hocama hem Ekrem abiye hem Veli abiye, Ali abi benimle beraber geldi bölgemizden. Aynı şekilde davrandıklarında bakın işte şimdi gördünüz değil mi? Çocukları ilk önce güven sağlaması gerekiyor. Güvendikten sonra çok farklı çocuklar size davranıyor. Tabii biz o çocuklarla yani ben 3 ayda bir 4 ayda bir gidiyordum inşaat safhasında. Maalesef şu an pandemiden dolayı gidemediğimiz için resimlerle kendimizi avutuyoruz. Ve açılışına Ekrem abi de nasip oldu gelmek. Tabii ilk izlenimini anlatmaya başladı ama daha çok izlenim vardır. Devam edelim abi.
Evet, Allah razı olsun. İşte dedim ya hani bir kedinin sevdirmesi gibi kendini sevdiriyorlar. Kucak açtığın zaman kucaklıyorlar. Ve orada Onların hayatını gördüğümüzde hani biz insanlığımızdan utanıyoruz. Çünkü bizim çocuklarımıza ne isterdin, ne istiyorsun oğlum diye sorduğumuzda çocuk ya araba ister, ya telefonun en son modelini ister, ya laptop ister. Ama o çocuklara sorduğumuzda hatırlarsınız en son ne istiyorsunuz bizden diye. Bize dediler yatacak ranza, alt üstü ranza ve de diş macunu, diş fırçası. İstedikleri tek bu. Başka bir şey değil. Yani o insan hani bir yetimin ya da bir annesi babası olmayan birisinin, fakirin neler isteyebileceğini yani düşün. Bir de onların ne istediğini hani görünce insan hakikaten sanki ben orada da bunu söylemiştim. Sanki biz cenneti bu dünyada yaşıyormuşuz gibi geliyor. Kendi adımıza yani kendi adımıza konuşuyorum. Orada hani yaşayıp görünce onlarla beraber sofraya oturup yemek yemek, onlarla beraber top oynamak, onlarla beraber şakalaşmak, gezmek, eğlenmek hakikaten çok güzeldi. Onlar da çok duygulandı, çok sevindiler. Allah razı olsun Hasene Derneğimizden. Hasene Derneğimizle ufkumuz açıldı. Bölgemize gelip burada benim çalışmam daha farklı bir boyuta neden oldu. Hani şükrediyorum böyle bir derneğin içinde olduğum için, böyle bir derneği tanıdığım için ve böyle bir derneğe hizmet ettiğim için. Allah razı olsun bu Hasene Derneğimizi kuranlardan, bölgemize yardımcı olanlardan, Hasene Derneğimize yardımcı olanlardan ve Çat'taki bir anımız daha var. Hatta çok anımız var ama orada bir hatırlarsanız bir köye gitmiştik. Böyle adak vesaire kurbanları kesmeye, buradan götürmüş olduğumuz hediyeleri götürmeye. Ve orada namaz vakti geldiğinde bir camiye gittik hep beraber. Cami dört duvar bir beton yığını. İçinde ne halısı var, ne elektriği var, ne suyu var, ne hiçbir şey yoktu. Ve hemen kısa bir görüşme yaptık arkadaşlarla beraber. Bölge başkanımız Hasene sorumlumuz, oradaki görevli arkadaşlarımızla beraber. Ve oraya güneş enerjisiyle beraber elektrik yapıldı bir gün sonra. Halısını aldık, camiye komple halı yaptık. Akşam namazına 5-10 dakika vardı. Elektrik geldi ve elektrik geldiğinde Abdullah Kodaman Hocam, bölge başkanımız ilk defa orada bir akşam ezanı okundu ve cami tıklım tıklım doldu akşam namazında. Orada konuşmamız çok güzel, orada kucaklaşmamız çok güzel, orada yapmış olduğumuz hizmet çok güzel. Çünkü oradaki aileler biliyorsun bir akşamları bir ateş yakıyorlar ve etrafında toplanıp zaman geçiriyorlar. Uykusu gelen gidiyordu. Ama şu anda elektrik geldiği için elektriğin etrafında bir ışığın altında olması daha da bir hoş, daha da bir güzel.
Bizim orada o planı hemen yapmamız, genel merkezde tabii biz istişareli bunu hemen organize etmeye gayret ediyoruz. Bir gün içerisinde biz bunun her şeyini organize etmemiz, oradaki arkadaşlarımızın da tabii hızlı hareket etmesi güzel oldu tabii. Cemiyet imamımız şunu dedi, ben onu hatırlıyorum. Bize sordunuz ne eksiğiniz var?
Ondan sonra gittiniz. Bir daha geleceğinizi ümit etmiyorduk dedi. Tabii biz oraya tekrar gidip arkamızda işte bir kamyonetle güneş enerjisi, işte araba aküsüydü galiba. O güneş enerjisinden ceyran alan bir şeydi.
Evet, evet, evet.
Araba aküsüyle gittiğimiz, halıyla gittiğimizi gördükten sonra dedi ben inanmıyordum geleceğinizi. Biz size söz verdik. Derneğimiz size söz verdi. Sonuçta benim veyahut da Ekrem abinin, Abdullah Kodaman'ın sözü orada değil, teşkilatın, Hasene'nin Derneği'nin sözü orada verilmiş olduydu. Tekrar gittiğimizde bize bunu söyledikleri zaman da çok tuhaf olmuştum ben. Demek ki söz verilip gitmediği zaman o insanların güvencini kaybediyoruz.
Evet.
Tabii çok farklı köylerde gördüğümüz için o köy çok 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 fakirdi. Yani ben uzun zamandan beri öyle bir fakir köy görmemiştim. Yani ihtiyaç sahibi insanların yani üzerlerinde doğru düz elbise olmaması, işte yani yiyecek eşyaları olmaması beni çok enteresan yani bir şekilde duygulandırmıştı. Ama sizlerle beraber onların tabii yaralarına merhem olmaya gayret ettik. Alabiliriz abi daha. Çat'la alakalı biz kumanya dağıttık, adagaka kestik.
Evet.
Yani o izlenimlerini de alabiliriz abi daha.
Evet, evet. Ben şuna da çok dikkat ettim. Hiç kimse hani ben et alayım yarışına değildi. Herkes ne veriyorsa alıp götürüyordu. Ne veriyorsa, buradan bir sürü hediye de götürmüştük oraya. Çevremizden bütün arkadaşlar çeşitli hediyeler götürmüştü. Oradaki bacılarımıza, çocuklara, işte ailelere kırtasiye eşyası götürmüştük. Çocuklara top götürmüştük. Bizim Fırtına Spor Kulübümüzden forma götürmüştük. Yine bir köye giderken yolun kenarında bir tane su şeyi gördük. Hasene ile ilgili bir işaret gördük.
Su kuyusu.
Yani su kuyusu projesinde. Ve dönüşte dedik burada duralım. Ve dönüşte oraya not aldık, durduk hakikaten. Gittik. Hasenemizin yaptırmış olduğu bir tane çok güzel su geliyordu. Yani suyu da içtik, serinledik. Orada onu görmek bile yol kenarında Hasene'nin değerini anlatıyor. Yani Hasene hakikaten burada var ve güzel işler yapıyor diye. Susuzluk çok kötü bir şey. Ve bir de şu anımız oldu. Yolda giderken hani ben şoföre demiştim, benzinimiz bitiyor, az kaldı. Hani yolda kalırız. Burası hani Afrika, ne olur ne olmaz, bir sıkıntı olmasın, yaşamayalım falan diye. O da umursamadılar ve araba şeyin yolun ortasında kaldı. Hatırlarsınız. Yani yolun ortasında kaldığında biz de eyvah ne yapacağız, tank şeri yok vesaire. Bir baktık 2 dakika sonra çocuklar koştu. 5-6 tane çocuk ellerinde pet şişelerle beraber. Ben onları daha doğrusu yol kenarında gördüğüm zaman böyle zeytinyağı falan zannederdim.
Herkes öyle sanıyor abi, evet.
Gerçekten öyle zannederdim. Yol kenarlarında işte 1 litre, 2 litre, 3 litre pet şişelere konulmuş yağ zannettiğimiz şeyler vardı. Meğer onlar petrolmüş. İşte Afrika'daki yaşantı hakikaten bizi çok etkiledi.
Orada birebir görüştük. Oradaki partner firmamız arkadaşlar, çalışanlar da çok güzel çalışıyorlar, çok güzel hizmet ediyorlar, çok güzel karşıladılar ve bize, yani ben çok memnun oldum. Hatta ayrılırken de bayağı bir duygusal anlar yaşamıştık hep beraber. Yani aslında anlatacak daha çok şey var.
Ya normalinde Çat'la alakalı biz özel bir program yapacağız. Yani Çat'taki yetimhanemizi biz değerlendireceğiz. Ama Ekrem abi daha önce bizle beraber Çat'a geldiği için ondan hani biraz daha bu konuya girdik. Yani uçakta başlıyor aslında. Güzel anılar uçakta başlıyor.
Evet.
İşte 13-14 saat aynı uçağın içinde birçok anıya şahit oluyorsun. Yanındaki kardeşinle, yanındaki arkadaşınla işte sohbet ediyorsun. İşte bazen farklı konulara giriyorsun, dertleşiyorsun. Ondan sonra oteldeki anılar, işte ben her zaman şey diyorum. Oradaki işte haccı unutamadığın gibi işte bu görevleri de unutamıyorsun.
Evet.
Ben Çat'a 7-8 defa gittim. Belki daha fazla gittim. Ama her grubumuzun mesela bir grubu var. Bir WhatsApp grubu var. Arkadaşlarla hala görüşüyoruz. İşte anılarımızı unutamıyoruz. Mesela yine şimdi tabii ben Hasan geldim akla, yemek geliyor akla. Mesela ilk önce götürdüğüm zaman ben orada arkadaşlar diyor ya burada ne yiyeceğiz diyorlar, ne yapacağız diyorlar. İlk gittiğimizde her zaman ben şunu diyorum arkadaşlara. Ya bir durun, kahvaltınızı güzelce yapın. Akşam da bana bırakın diyorum. Ya senin ne yapabilirsin burada? Al, al hani her yer şey diyorsun. Akşam götürdüğüm zaman da dün gittik ya diyorlar, oraya gidelim yine diyorlar ondan sonra. <laughs> Yani aynısını siz de yaptınız. Mesela bir gün gittik, ikinci, üçüncü mesela Veli abi geldiydi. Şu an kamera arkasında bana gülüyor o konuda. O da öyle. İkincisinde oraya gidelim diyordu. Tabii çok farklı anılarımız var. Ben burada yeri gelmişken TİKA Başkanımız, Türkiye Cumhuriyeti TİKA Başkanımız Mücahit Bey'e, Büyükelçimiz Ahmet Karaş Bey'e ve daha sonradan Sabri Bey oldu Büyükelçimiz. Sabri Bey'e de ben bizlere desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Abi biz senden bağışlarımıza son bir mesajını alalım. Daha sonrasında programımızı kapatalım abi.
Bağışçılarımız için yani diyebileceğim, inanarak, güvenerek diyebileceğim arkadaşlar, Hasene Derneğimize güvenelim, Hasene Derneğimize bağış yapalım. Gerek Ramazan kampanyalarında, gerek kurban kampanyalarında, gerek fitre ve zekatlarda, gerek Afrika'ya açılmış olan bu tür konumlarda Hasene'mize destek olalım. Gitmek isteyen arkadaşlarımız varsa Hasene Başkanımıza müracaat edebilir. Kendileri, ben her zaman söylüyorum, gidin, görün, yazılın, gidin görev olarak görün ki hayatta yaşadığınızı anlayın. Hayatta yani nasıl yaşadığınızı anlayın. Onun için Hasene Derneğimiz Allah razı olsun kuranlardan, kuruculardan, emeği geçenlerden, devam edenlerden, devam ettirenlerden çok güzel işler yapıyorlar. Gerek yani Türk ya da Ayrım yapmadan, yani dini, dili, ırkı ne olursa olsun ayrım yapmadan burada bile, Almanya'da bile, Avrupa'da bile Hasene Derneğimizin bir tane aşçı arabası var, aş arabası var. Onlara yeri geldiği zaman soğuklu çorba dağıtılıyor. Hani dedim ya, dini, dili, ırkı ne olursa olsun mazluma mağdura el uzatan bir derneğimiz Hasene Derneğimiz. Allah razı olsun.
Evet, ben katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum abi. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bir Hasene Hatıraları programının daha sonuna geldik. Her zaman mazlum ve mağdurun yanında olma dileğiyle hayırlı akşamlar diliyorum.